Nasılsınız arkadaşlar? Sedat Peker konusunda sen nasıl olur da <laughs> konuşmazsın. Ya ülkede ben de eksik kalmayayım. E, çok konuşulacak bir şey yok. Bunlar hmm, normal. Aslında her ülkede düşük çaplı oluyor. Ama Türkiye'deki çapı büyük. Çünkü Türkiye demokrasisi e, ve Türkiye Cumhuriyeti halkla beraber e, maalesef ortaklaşa kurulamadı. Yani ilham aldığı kaynak Fransız devrimiydi. Atatürk'ün seyrettiği ve okuduğu insanlar hep bunlardı. Fakat hani şu beklenir. Fransız ihtilalinde halkın e, cumhuriyetçilerle <laughs> beraber kiliseye ve din adamlarına karşı yeter söz milletin e, dediği, burada tam tersi oldu. Cumhuriyete karşı karşı devrimciler yeter söz milletin, yani tekrar geriye dönmek istiyoruz dediler. Dediler, buyurdular. Ee, ondan sonra ülkedeki Amerikan hmm, düzenine girmek, Amerika'nın yani e, Halide Edip'in insan gibi anlatmaya çalıştığı, çok önce önerdiği manda ve himaye reddedildi güya. Sonra e, kendiliğinden Cumhuriyet'in ikinci adamı tarafından sözde Rus tehlikesine karşı, aslında <laughs> sözde değil, bir Rus e, şeyi de vardı. Amerika'nın kucağına itildi ve tüm kurumları kokuştu. Sedat Peker konusuna gelince, e, mavi ile lacivert e, birbirinin tonlarıdır. E, Sedat Peker bu savaşı kazanamaz ama e, yara verir. E, kayadan bazı parçalar, kütleler hatta koparabilir. Ee, örneğin İçişleri Bakanı'nın yer yer aciz kaldığı konuşmaları maalesef seyredebiliyoruz. Ee, Sedat Peker e, videoyu çok daha iyi kullanıyor. Anlatım tarzı da <clears throat> on bir milyon izlenme oranı büyük oran. Çünkü halk e, iktidar şu, mesele şu arkadaşlar. Kokain. Her hükümet, her devlet kokain gelir ve gider. Yani bunlar aslında çok hmm, şey işler değil. Yani devletler şunu düşünür. Kanada hükümeti serbest bıraktı. Uzun süre yasaktı. Koko, marihuana. Niye serbest bıraktı? Bu bok zaten içiliyor, bari vergisini alayım diye. Bizdeki mantık da devletimizin şudur. <clears throat> Batı demokrasilerinde yeri yoktur ama şudur yani. Ee, bu işi birileri yapacak. Suç örgütlerinin tekelinde ve finans kaynakları bunlar. Ben bu yolu kendi adamlarıma kestirebilir miyim? Veya kesmekle kalmayıp buradan bir şeyler elde edebilir miyim? Mantığına gidersiniz çünkü hiçbir üretiminiz yoktur. Bu mantık size Ukrayna'da bakın kumarhaneler açıldı. Türkiye'de, Kıbrıs'ta kumarhaneleri de açacak. Kokain de satacak, kumarhaneler de açılacak. Yok ki. Ekonomi felaket. Yani gidişat berbat. Şunu söyleyeyim.
Son dönemdeki kira artışlarının farkında mısınız? Artık iki artı bir evler yedi bin lira sekiz bin lira bandında İstanbul'da. E, dolayısıyla e, aslında kokain, Sedat Peker konuşulacağına hükümetin ekonomi ve e, geliyor gelmekte olan diye bir konuşma var ya, hakikaten geliyor gelmekte olan şöyle geliyor. E, Arjantin ve Venezuela sürecinin başındayız. Bu sürece girmenin başındayız. Çünkü hiperenflasyon bugün yüzde yedi yüz Venezuela'da. Yani bugün on bin lira kira geliriniz var diyelim. on bin lira hiçbir şey ifade etmiyor. Karnınızı doyurursunuz. Anlatabiliyor muyum? on bin T L'nin bir işe yaramadığı bir ülkede elbette kiralar her ay bin lira artar. E, bu sürdürülemez bir boyuta gittiğinde de hükümetler e, buna genelde devalüasyonla cevap verirler ya da e, ekonomik kriz hükümetleri götürür. Yenisi gelir, bir dönem bir iki sene şey geçer, e, normal geçer. Sonra tekrar krize girersiniz. Üretim. Üretmezseniz kokain de satarsınız, kumarhaneleri de açarsınız, her şeyi de yaparsınız. Doğu sınırı kevgir gibi olmuş. Akın akın Afgan adamlar İran salıyor geliyor. Ne, ne Suriyeliler ne oluyor ya? Hani nerede yaşıyorsunuz? Modern Türkiye, modern Türkiye, modernlik falan yok. Ekonomik krizdeki üçüncü dünya ülke, Orta Doğu ülkesine dönen Türkiye'ye çevirdiniz. O yüzden Sedat destek buluyor. Çünkü Sedat'ın söyledikleri de maalesef ve maalesef yalan değil. Doğru söyleyeni kovarlar ama dokuz köyden on bir milyon kişi de dinler. Bu da benim atasözüm olsun. Selamlar.